Burada bir direnç bölgesi var, onu söyleyelim. 295 dolar bölgesi bir direnç seviyesi. Altın sonunda muradına erdi, 3000 doları öyle de böyle de gördü. Uzun süre devam eden 2 yıllık bir trendin görünümünün yeni bozulmuş olması sebebiyle Amerika'da bu çok kısa bir düzeltmeydi. %13 düştük. Buradan sonra tekrar hadi bakalım kalktık gidiyoruz gibi bir beklentiye girmek bence çok makul ve mantıklı olmayabilir. Burada biraz daha sabredip biraz daha bekleyebilmek önemli olacak. Her gittiğim yerde dolandırıldığımı hissediyorum. Bazı şeyler inanılmaz ucuz geliyor, bazı şeyler inanılmaz pahalı geliyor. Belki ucuz zannettiğim pahalı, pahalı zannettiğim ucuz. Bilmiyorum, anlayamıyorum. Evet saygıdeğer takipçiler, hoş geldiniz. Yine güzel bir bültenle haftanın son gününde karşınızdayım. Neler oldu bitti bir bunlara bakacağız. Endekslere bakacağız. Şirketlerle ilgili gelişmelere bakacağız. SPK bültenine bakacağız. Tweetlere bakacağız. Bakacağız da bakacağız, hiç merak etmeyin. İstediğiniz bir bölüm varsa zaten zamanlama çizelgesinde onları ayırıyorum artık. Oradan gidip bakabilirsiniz. Neler oldu? Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı demiş ki paritelerin yükselmesi ihracatçı için pozitif bir şey. Aslında bizim ihracatımızın çok büyük bir kısmı Avrupa'ya euro ile satıyoruz. Bazen ham madde girişi, girdi maliyetleri dolarlı olabiliyor. O yüzden dolar, euro dolar kurunun yukarı doğru gitmesi, yani 1,5'lara falan gitmesi mesela, örnek veriyorum, bizim için çok daha iyi. Birlere yaklaşması çok daha kötü. Neden? Dediğim gibi hani belki dolarla maliyetlenip euro ile satış yapan ihracatçı için daha yüksek gelir elde edip ham maddenin kurunun daha düşük olması daha mantıklı ve makul ve avantajlı olabiliyor. Onun haricinde Bloomberg tahminlerini derlediği ekonomistler Fed'in 2025 yılında 2 faiz indirim yapacağını öngörüyor. Yani daha bundan 1,5-2 ay önce Bank of America faiz indirim döngüsü bitti demişti ve birçok kurum bir faiz indirim olacak demişti. Yarın 3 derler, ertesi gün 4 derler, sonra tekrar 0 derler. Dünyada inanılmaz bir değişkenlik var. Gördüğünüz üzere koskoca kurumlar bile sürekli sürekli tahminlerini yeniliyorlar ve güncelliyorlar. İnanılmaz belirsizlik durumu var. Onun haricinde Ukrayna-Rusya savaşında Trump bitirmek için çok şey yapıyor. Bununla beraber Vladimir Putin de ABD'nin 30 günlük ateşkes teklifine prensipte olumlu baktığını belirtmesine rağmen Ukrayna'daki çatışmaları sona erdirecek olası bir anlaşmaya yönelik taviz vermeme konusundaki kararlılık duruşunu sürdürüyor. Yani bu işgal ettiği yerleri alırım diyor. Onun haricinde kesinlikle Ukrayna NATO'ya girmeyeceğini garanti edecek diyor. Yani ne dersem onu yapacaksınız diyor. Aslında Donald Trump'ın bence stratejik hatası şu oldu. Ukrayna'nın bu kadar üzerine gitmesi ve sıkıştırması, Avrupa ile aradaki ilişkileri bozması Putin'in elini güçlendirdi. Zaten Rusya sahada yenmesi kolay olmayan bir rakip olduğu için artık Putin asla ve asla taviz vermez zaten. Niye versin? Sermaye Piyasaları Kurulu bültenini açıkladı, haftalık bültenini. Bu bültende yaklaşık değil 6 tane şirketin bedel sermaye artırımı onaylandı. Ostim Endüstri, Nasmet Özel Sağlık Hizmetleri, RT Laboratuvarları, Rural Yatırım Holding, BMS Çelik Hasır ve Mistral Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın bedelsizleri açıklandı. Bir de ceza var. Bu cezada da iki kişiye, bilmiyorum artık karı koca mı, Fırat Deryal ve Sevda Deryal'e 11.6-11.6 milyon olmak üzere toplam 20 milyon liradan fazla bir ceza kesildi.
Burada cezanın konusu sosyal medya platformunda al veya tut tavsiyesi verdikten sonra mülkiyetlerinde bulunan ilgili payların satılması diyor. Cezanın bu kadar yüksek olması şunu gösteriyor ki bize daha önce buradan bayağı bir kar elde etmişler gibi görünüyor. İşte Yayla Gıda, Dardanel, Sarkuysan, işte Çelebi, Gıpta, Mobitel, Barma, Masar Zorlu, ya aklınıza gelebilecek birçok şirket var. Burada benim en çok şaşırdığım Türk Telekom oldu. Türk Telekom'da bile yapabildilerse bunu helal olsun demekte fayda var ama şunu ya helal olsun derken yani oha yok artık anlamında söylüyorum. Burada dikkatinizi çeken konu şu: manipülasyona maruz kalmak istemiyorsanız daha büyük kağıtlarda yer alabilirsiniz. Daha hacimli kağıtlarda. Burada gördüğünüz kağıtların çoğu hacimsiz kağıtlar ve volatil kağıtlar, yani sert hareket yapan kağıtlar. Bundan da korunmak için bu yöntemi tercih edebilirsiniz. Diyelim ve gelelim ısı haritasına. Normalde burası piyasa değeriyle ölçülen bir ısı haritası ama Enerya'da şu anda bug'a girmiş diye tahmin ediyorum Türk TradingView'de. Çünkü 2.12 trilyon lira piyasa değeri var görünüyor ama tabii ki öyle bir durum yok. Borsa İstanbul Cuma günü olmasına, uzun süredir satış yememesine, iyi gitmesine, kısa sürede sert yükselmesine rağmen bugün yine yeşil. Özellikle bakın ne diyordum ben size, bir bankalara para girişi oluyor, bir sanayiye, bir bankalara bir sanayiye gibi gidiyor. Bugün yine Akbank'ta çok bir hareket olmadığını görüyoruz. İş Bankası evet pozitif ama Garanti Bankası ile beraber o kadar da pozitif değiller ama bunun yanında baktığımız zaman Anadolu Efes, Anadolu grubu yeniden bir hareketlendi. Oyak Çimento, Coca-Cola'da hareket var. Turkcell, Sabah, Sasa'da hareket olduğunu görüyoruz. Aslında pozitif, güzel gidiyor. Şu anda saatlerimiz 5, 17.34'ü gösterirken borsa şu anda %1,15 civarlarında. Bir de Amerika borsasının sıcaklık haritasına bakalım. Daha sonra gelelim oraya. Nvidia yeşil, Nvidia şimdilik orayı tutuyor gibi görünüyor ama Amerika'da genelde piyasa açıldıktan sonra satışıyor akşama doğru. Birazdan grafiklerine de geleceğiz bunların diyorum ve hatta geliyorum. Borsa İstanbul endeksinin, BIST 100 endeksinin dolar bazlı grafiğine baktığımız zaman şu anda 295 dolar seviyelerinde. Burada bir direnç bölgesi var, onu söyleyelim. 295 dolar bölgesi bir direnç seviyesi. Çok ana bir direnç seviyesi mi? Hayır. Daha çok 308 dolar, 310 dolar seviyesi bir direnç bölgesi ama 290 dolar ile 310 dolar arasında oldukça fazla direnç bölgemiz var. Burayı zaten sert bir şekilde gelinmesi de negatif. Ancak burada pozitif olan gelişme de burası bir ikili dip formasyonuna benzer bir hareket göstermiş bizlere. Tam olarak değil. Aslında ikinci dip biraz daha yukarıda ama bu iyi bir şey aslında, kötü bir şey değil. Benzer bir hareketimiz var. Bu piyasanın aynı bölgeye iki defa gelip buradan güç kazandığını ve burayı bir daha görmemek üzere umarım yukarı gideceğini bizlere gösterebilir. Tabii ki görmemek üzere diyorum ama ilerleyen senelerde mutlaka görülebilir Türkiye burası. Lakin pozisyon bence güzel, pozitif. Burada özellikle 308-310 dolar geçildikten sonra muhtemelen 330-340 dolarlara doğru gidilecektir. Dolar bazlı Borsa İstanbul'da da bir değerlenme olur diye umut ediyorum. Yani Borsa İstanbul'da umudum şu. Açıkçası 2022 yılında 140 dolarlardan kalkıp 300 dolarları, 330 dolarları deneyen borsamız burada da 330 dolardaki dinlenmesini tamamladıktan sonra faiz indirimleriyle beraber tekrar yükselişe başlayıp 2013 yıllarında geride bıraktığımız 500 dolar seviyesine bence gelebilir. Bakacağız, bunu göreceğiz. Tabii ki hisse hisse değişmekle beraber dolar bazlı bir değerlenme olabilir. Belli olmaz. Piyasadaki para akışına bağlı. Altın sonunda muradına erdi. 3000 doları öyle de böyle de gördü. Allem etti, kullem etti. Biraz da tabii ki Donald Trump'ın ve dünyadaki belirsizliklerin de ve resesyon riskinin de desteklemesiyle birlikte altın 3000 dolar seviyesini gördü. 3000 dolar zaten herkesin beklediği kritik bir seviye ve bu seviye çok fazla hedef olarak verildiği için de tabii ki direnç bölgesi olarak çalışıyor. Bir satış yedi şu anda altın 2955 dolarlara kadar geri çekilebilir ama her geri çekildiği noktada alış fırsatı olarak görülüyor. Şu anda güçlü kalmaya devam ediyor. 3000 doları kırarsa hareket daha da sertleşir ama 3000 dolar geçilemezse yatay bölge biraz sarabilir. Tekrardan böyle bir dinlenme alanı yapar. Mesela ne zaman? Şubat ayında, Şubat'ın başında geldiği 2900 dolar seviyelerini, 2930 dolar seviyelerini Mart'ın başına kadar kıramadı. Mart'ın başında kırdı. Burada da belki yine böyle bir alan yapabilir. Ama 3000 dolar kritik seviye, 3000 doları takip etmekte fayda var. Oraya bakacağız. Nasdaq tarafında erken sevinmemekte fayda var. Bunu neden böyle söylüyorum? Çünkü düşen trend hiçbir şekilde kırılabilmiş değil. Şu anda bakın burada bir düşen bölgemiz var. Düşen alanımız var. Ha bu bölge kırılabilir. Burada da 19.879 takip edilir. 19.879'un da üzerine geçilirse, yani şu bölgenin üzerine geçilirse, yani mesela geldi şu alan içerisinde hareket ederken fiyat belki kademeli alımlar yapılabilir. Bu tabii ki piyasanın da durumuna bağlı. Ha daha sonra peki burası tekrar düşüş hareketi ise ne olur? 19.879'un altında da satış koyulur. Buradaki sistem şu şekilde işleyebilir. Burası zaten biraz ikili dibe benzer bir hareket yapmaya başladı. Bakın 1 saatlik versiyondan baktığım zaman. Eğer bu düşen kırılabilirse, bu düşen kırıldıktan sonra belki yukarı bir hareket gelir. Burada bir hareketle birlikte belki 20.600 seviyesi tekrar test edilip tekrar geri çekilme yapılabilir piyasada. Satış fırsatı vermeden düştü piyasa çok fazla. Ama Nasdaq tarafında görünüm daha yeni bozuldu. Bu günlük vadede, uzun vadede 2022'den beri gelen o yükselişin görünümü çok taze bozuldu. O yüzden hem Amerika'daki bu gelişmeler, bu belirsizlikler, gümrükler, şunlar bunlar hem de uzun süre devam eden 2 yıllık bir trendin görünümünün yeni bozulmuş olması sebebiyle Amerika'da bu çok kısa bir düzeltmeydi. %13 düştük. Buradan sonra tekrar hadi bakalım kalktık gidiyoruz gibi bir beklentiye girmek bence çok makul ve mantıklı olmayabilir. Burada biraz daha sabredip biraz daha bekleyebilmek önemli olacaktır diye tahmin ediyorum. Şimdi İbrahim Ethem Afacan'ın iki tane güzel tweet paylaşımı var. Bunlar faydalı bilgiler. Bir bunlara bakacağız. Birinci tweetinde sektörlerin karlarının düşen, karlarını arttıran ve zarar eden sektörleri sıralamışlar.
Birincisinde 2024'te kârı düşen sektörler: idari ve destek hizmetleri, holdingler, elektrik, gaz, su, tekstil, gayrimenkul faaliyetleri, kimya, petrol, kauçuk, taş, toprak inanılmaz düşmüş karları ve sektör karlarının düşüşlerini şöyle ifade edeyim sizlere. %98, %94, %92, %85, %82, bakın şöyle ifade edeyim. Yani burada en %30'un altında değer kaybeden sadece 6 tane sektör var. %30'un altında kar kaybı yaşayan sadece 6 tane sektör var. Onun haricinde çok fazla sektör var. Peki karını arttıran sigorta, savunma, leasing ve factoring, inşaat ve bayındırlık. İnşaat ve bayındırlık çok değil zaten. Sigorta, savunma bunları anlayabiliyoruz. Sigortacılık sektörü çok iyi gidiyor zaten. Savunma da anlaşılabiliyor özellikle bugünlerde. Leasing ve factoring tarafı da oldukça iyi gidiyor. Bunlar biraz da vazgeçilemez sektörler ama mesela gıda da öyle bir sektör olmasına rağmen gıda ve içeceğin %41 düşmüş karı bakın. Onun haricinde zarardan sektörler var. Girişim sermayesi, yatırım ortaklığı, kağıt ve basım sektörü, tarım, orman ve balıkçılık sektörü zarar eden sektörler arasında yer alıyor. Bunun haricinde BIST 100'de karını en fazla arttıran şirketlerde Selçuk Ecza Deposu, Ereğli Demir Çelik, Miye Teknoloji, CVK Madencilik, Çelebi, Türkiye Sigorta, Anadolu Sigorta, Vakıflar Bankası, Ülker Bisküvi, Anadolu Hayat Emeklilik. Burada dikkat etmek gereken bir şey var. 2023 ile 2024 karşılaştırıldığı için bazen şirketler bazı yıllarda o yılın bilançosuna has bir durum olabiliyor ve bazen çok düşük gelebiliyor mesela bilanço. Örnek veriyorum, 2023 yılında Selçuk Ecza'nın mesela belki bu kadar düşük gelmeyecekti. 322 milyon değil de mesela 1,5 milyar olacaktı. Ama o senenin bilançosundaki yaşanan bir gelişmeye binaen 322 milyon geldiği için 2024'te inanılmaz bir yükseliş gibi görünüyor. Ama belki de toparlanma da olabilir bilançoda. Bunların o yüzden detaylarına bakılması lazım. Ama Ereğli Demir Çelik, Miye Teknoloji, CVK Madencilik, Türkiye Sigorta, Anadolu Sigorta, Anadolu Hayat Emeklilik, Ülker Bisküvi bunların çok güzel bir şekilde bilançolarını yükselttiğini, arttırdığını söyleyebiliriz. Bunun haricinde şok marketler gerçekten inanılmaz bir karlılık düşüşü ve zorlanma durumu söz konusu. Koç Holding, SDT, uzay ve savunma, aslında savunma sanayinin artmış gibi görüyorduk ama Koç Holding, Akfen yenilenebilir enerji, hem enerji fiyatlarına gelmeyen zamlardan vesaire de kaynaklı maalesef. Koca Arçelik ama dediğim gibi burada da dönemsel şeyler olabiliyor. Özellikle enflasyon muhasebesi gibi bir durum var. O yüzden net kâra bakarak çok net bir şey söylemek mümkün değil. Arçelik, Karsan Otomotiv, Alfa Solar Enerji, Anadolu Grubu Holding ve Alarko Holding. Holdingler tarafındaki zaten düşüşü görmüştük bu tarafta şirketlerde bu şekilde. İbrahim Mete Mafacan'a da selam olsun. Eline sağlık diyelim hazırladığı verilerden kaynaklı. Bir de Hakan Kara'nın bir paylaşımı var. Tweet'i, bu da çok hoşuma gitti. Enflasyonun ahlakla alakalı durumu. Öncelikle bir 12 Mart'ta bir tane tweet atmış. Orada demiş ki nereye baksam kalitenin azaldığını görüyorum. Otelde yaptığım kahvaltı, eczanedeki ilaç, seyahatte ikram edilen sandviç, terzinin askısı, Ramazan pidesinin unu vesaire. Enflasyonun etkilerinden bir tanesi de bu diye söylüyor. Zaten ben bundan sürekli bahsediyorum. Her gittiğim yerde dolandırıldığımı hissediyorum. Bazı şeyler inanılmaz ucuz geliyor, bazı şeyler inanılmaz pahalı geliyor. Belki ucuz zannettiğim pahalı, pahalı zannettiğim ucuz. Bilmiyorum, anlayamıyorum. Şimdi bir de Dolandırıcılık ve enflasyonla ilgili bir grafik var. Grafiğin sol tarafı dolandırıcılık sebebiyle hüküm giyenlerin oranı. Alt tarafta yatay çizgide yıllık enflasyon. Şimdi yıllık enflasyon, bakın indeksi, yıllık enflasyon indeksi 2013'lerde 2011'lerdeyken 1,5-2,5 arasında, bu direkt enflasyon değil, bu indeks olarak bakıyoruz buna, oranlama. 2011 mesela 2013 arasındayken 1,5 ile 2,5 arasında ve dolandırıcılıktan hüküm giyenlerin oranını da indeks olarak da 1 ile 2 arasında görüyoruz. Daha sonra enflasyon oranı giderek artıyor. 2021'lerden sonra özellikle 2022 ve 23'te 4,5'lara kadar fırlıyor. Mesela burada indeks içerisinde ve bu oran artınca dolandırıcılıktan hüküm yiyenlerin oranı da 4 ile 6 arasındaki seviyelere kadar yaklaşıyor. Yani bunun tabii ki birkaç sebebi var. Birincisi fiyat algılamasının bozulması vesaire ama bir de enflasyon gerçekten insanları hırçınlaştırıyor, panik yapıyor, güven duygusunu azaltıyor ve insanların birçoğunda ya kendimi kurtarayım psikolojisi ortaya çıkmaya başlıyor. Kolay paranın peşinden koşma psikolojisi ortaya çıkmaya başlıyor ve bu da tabii ki dolandırıcılıktan hüküm giyme durumunu arttırıyor ki dolandırıcılık faaliyetlerinin Türkiye'de ne kadar arttığını biliyoruz. Bir de şöyle bir durum var bu arada. Ben Hakan Kara'ya bir parantez daha açmak istiyorum. Bunun sadece dolandırıcılıktan dolayı hüküm giyenlerin sadece ben enflasyondan kaynaklı olduğunu düşünmüyorum. 2011'den günümüze kadar insanların zeka seviyesinin çok düştüğünü düşünüyorum. Türkiye'de de böyle, dünyada da böyle. Bu özellikle sosyal medya, özellikle fast food, özellikle sağlıksız yaşam, metropol yaşamı ve insanların kendini geliştirecek vakti bile bulamaması iş hayatından vesaire dolayı, eğitim sistemi ne derseniz deyin, 2011'den itibaren insanların zeka seviyesinin çok düştüğünü düşünüyorum. Bununla beraber de tabii ki zeka seviyesi düşük, algılama kapasitesi düşük, farkındalığı az olan insanların dolandırılma ihtimali daha yüksektir. Yani bence özellikle Türkiye adına konuşuyorum çünkü burayı görüyorum. Dolandırılma arzusu içerisinde olan çok insan var. Bunu borsadan da görebiliyoruz. O yüzden talep çok, arz da ortaya çıkıyor ve tabii ki arzın da yakalananları bu tabloyu etkilemiş oluyor. Onun haricinde şirket gelişmeleri, Kontrolmatik'le ilgili rekabet kurulunun açtığı incelemede bir şey bulamamış. Cezai uygulamasına yer yok diye bir karar geldi. Pegasus toplam Şubat ayında şirket %6 arttırmış taşıdığı yolcu sayısını, 2.83 milyon yolcu taşımış ve %89.1 doluluk oranı muazzam. Bunu söyleyelim. Anadolu Hayat Emekliliğin 1 Ocak 28 Şubat arasındaki prim üretimi 2.6 milyar TL olmuş. Hayat dışı olmak üzere, hayat dalı olmak üzere mi? Yok, toplam. Aynen. Hayat dalı ve hayat dışı olmak üzere. CW Enerji yeşil hidrojen üretimine yönelik Ar-Ge çalışmalarına başlamış. CW Enerji'nin alüminyum çerçeve ve hücre teknolojisi yatırımları da var. Bununla ilgili yatırımcı sunumu var, bakabilirsiniz. Aksa Enerji 82 megawatt kurulu güce sahip olacak Manisa depolamalı rüzgar enerji santrali projesinin çevresel etki değerlendirme raporu yani ÇED raporunun olumlu olarak tanımlandığını söylüyor. Konya Kağıt İzmir'de yapılması planlanan dekor kağıt yatırımı ile ilgili olarak ÇED revize nihai raporunun onaylandığını söylüyor ve Gentaş'ın Bolu'da bulunan fabrikasının bir tane çatısında yangın çıkmış. Üretimi etkilemiyor. Sigorta faaliyetleriyle sigorta tarafında yaptırılacak o yangının telafisi diyorlar. Sizi buraya alıyorum. Haftanın son günündeyiz. Güzel bir bülten geçirdik. Biraz daha sakin bir piyasa ve sakin bir gündem vardı. Siz ne yapmaya istiyorsunuz? Ne yapmaya çalışıyorsunuz kardeş? Şaka bir yana videoyu <laughs> beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve katıla katılmayı ihmal etmeyin. Şu katıla gelin kardeşim. Ha, bak 9. gün. Aynı şeyi giyiyorum. Görüyor musun? 9. gün. Siz zannediyorsunuz ki borsacı bu çocuk zengin. Katıla katılın ekmek yiye abi. Hani şey diyorlar ya, bunlar da dilenci ya. Beğeni dileniyor. Katıldan üyelik dileniyor. Ulan bari dilenelim de <laughs> dediğinizin bir anlamı olsun. Allah rızası için abi katıla gel. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonu geçirmenizi temenni ediyorum. Hafta sonu kripto videosu gelebilir. Borsa videosu gelebilir. Hiçbir şey gelmeyebilir. <laughs> Böyle diyorum ama sonra bir işim çıkıyor, bir şey oluyor, üşeniyorum, çok yoruluyorum falan hafta içi. Belli olmuyor. Ama gelir gelir. <laughs> Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.